Vem İlaç, Türkiye'nin ilaç üretim tesisi. Vem İlaç, Türkiye'ye yirmi bir dönüm arazi üzerine kurulu, sekiz bin metrekarelik kapalı alana sahip, son teknolojiyle donatılmış Çerkezköy'deki üretim tesisinden hizmet veriyor. Vem İlaç, iki bin yılından beri gösterdiği istikrarlı büyümeyle dünyanın en hızlı büyüyen Türk ilaç pazarında önemli yer edinmiştir. Vem İlaç'ta üretim alanında uzman ekiplerin işbirliğiyle dünya standartlarında kalite odaklı yönetilmekte ve işletilmektedir. Vem İlaç'ın pazar ihtiyaçlarını karşılamak ve yaşam kalitesini yükseltmek için yüksek kalitede ve ileri teknoloji gerektiren ürünleri Türk ilaç sektörüne kazandırmaktadır. Vem İlaç'ın ürün yelpazesinde bulunan tablet, kapsül, sprey ve şurup, krem, jel, pomat gibi formlar, müşterinin talep ve ihtiyaçlarına göre hazırlanarak her tür ambalajda bitmiş ürün olarak sunulmaktadır. Vem İlaç, iyi eğitimli, yüksek motivasyon ve iş disiplinine sahip ekibi, son teknolojiye sahip modern fabrikası ve kapılarını yeniliklere açan yönetim anlayışıyla ilaç sektöründe önemli yer edinmiştir. Fabrikamızda üretimler uluslararası standartlara uygun ve yüksek kalitede gelişmiş sistemlerle yapılmaktadır. Üretim alanları G M P koşullarına uygun olarak dizayn edilmiştir ve son teknolojiye sahip üretim ekipmanlarına ve tek yönlü malzeme akışı gibi yenilikçi tasarım özelliklerine sahiptir. Tesisimizde istenilen kalite standartlarına uygun ürünlerin üretilmesini sağlamak amacıyla başlangıç malzemelerinden son bitmiş ürüne kadar C G M P kurallarının uygulanarak üretilmesi ve kontrolünü sağlamak üzere etkili bir kalite güvence sistemine sahiptir. Kalite kontrol laboratuvarında yine son teknolojiye sahip analitik ekipmanlarla tüm başlangıç malzemeleri, bitmiş ürün ve stabilite numunelerinin fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik analizleriyle üretim alanlarının çevre kontrolleri C G L P kuralları doğrultusunda gerçekleştirilmektedir. Üretim tesislerinde havalandırma sistemi H on dört filtrelerle desteklenmekte olup, hava kalitesini sağlamak için yedi adet havalandırma santrali mevcuttur. Üretim tesisinde ön arıtma tesisi ve saf su üretim birimi olmak üzere iki bölümden oluşan su tesisiyle hizmet verilmektedir.
Vem İlaç, insana yaptığı yatırımlarla büyüyor. Katı imalat bölümünde yıllık üç yüz milyon adet üretim kapasitesiyle tablet, yirmi üç milyon adetle kapsül üretimi yapılmaktadır. Yarı katı imalat bölümünde ise üretim kapasitesi yıllık yedi milyon tüptür. Üretim tesisimizde B F S makinesi da bulunmaktadır. Bu makinenin kapasitesi saatte beş bin flakondur. Sıvı imalat bölümü üretim kapasitesi ise yıllık beş milyon şişedir. Vem İlaç insan için çalışıyor. Kalite, sağlık, insan, Vem İlaç'ın yarınlara açılan kapıları. Burada amaç üretilen ilaçların kullanım için güvenilir olması, istenen etkide olması, düzgün yapılması, kaliteli olması özelliklerini sağlamaktır. Hedefleri doğrultusunda birçok uluslararası firmayla da işbirliği yapmakta olan Vem İlaç, konusunda uzman, eğitimli ve genç kadrosuyla sürdürülebilir büyüme vizyonundan ayrılmaksızın Türk ilaç sektörü ve uluslararası ilaç pazarında istikrarlı bir şekilde var olma azmini sürdürmektedir.